Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrar challenge'ımızı hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar şu an ben Duru'nun kuzenisiyim. Şu an ben Duru'nun kuzenisiyim. Ee, şimdi Duru'mu Duru'nun kuzenisiyim. Şimdi dedim tekrar gibi kaç kere dedim. Şimdi ben telefonu aldım. İşte pardon. Evet, telefonu aldım bunu. Şimdi arkadaşlar tekrar challenge yapacağımız için ev almamız lazım bizim. Nereye gidelim? Şimdi arkadaşlar gizlice aldım. Onu şimdiden size söyleyeyim. Şu an arkadaşlar o arkadaşında arkadaşında PlayStation oynuyorlar. Bir dakika biz gidelim. Aa, buralar dolu ya. Üf. Ay varmış ya. Varmış varmış hemen gidelim varmış. Arkadaşlar gidelim gidelim. Hadi. Arkadaşlar bu videonun daha sonra gelsin. Çok istiyorum ya. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Ben bakayım ya kaptırmış neyse. Yok ettiririm ben onu. Ha, bakayım aldım. Ondan aldım arkadaşlar. Buradan
Oo. Nasıl? O çıkmıyor.
arkadaşlar çok güzel gibi görünüyor. İnşallah bu neyse. Açmıştım ben ya. Nasıl açamadım? Bakalım bakalım bakalım. Ev ne? Ev güzelmiş. Tamam tam benlik yani. Şimdi arkadaşlar evimiz böyle ama bizim evimiz hangi renk yapacağımıza balonlar karar verecek. Pardon şunu. Bir de arkadaşlar soru cevap videosu gelsin mi?
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Duru yanımda kaldı. Git gel bana.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar kilitledim kapıyı üstüne. Belki ben boş odada yapayım. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Balonumuzu çıkalım. Niye internet bu kadar az? Duru'nun interneti az. Ha balon bu. Böyle.
Şimdi arkadaşlar bir de size söyleyeyim ilk başta. İstanbul'da işte kuzenim İstanbul'da oturuyor Duru. Ben de yurt dışında oturuyorum. Neyse şimdi başlatalım. O da arkadaşlar benim yanıma gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Ay şarjımız bitecek. Özür dileriz arkadaşlar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Aa. Öf ya.
Şimdi arkadaşlar. Bir dakika.
Şunu, şunu al.
Şimdi arkadaşlar balon seçiyoruz.
Şunu. Şunu al.
Şimdi balon. Belki biraz sesler olabilir.
Şunu koy.
Şimdi arkadaşlar balonumu seçiyorum. üç bir dakika karıştıralım.
Deli.
Şey olmasını istiyorum. Şimdi arkadaşlar seçiyorum. Mavi gelirse ben saymam demiştim. Ben mavi gelirse saymıyorum. En sevdiğim lacivertti. Başlattım. Ya ama ben yeşil, arkadaşlar ben yeşil sevmiyorum. Ben size söyleyeyim, ben yeşil sevmiyorum.
Esra ben biliyorum.
Bununla bununla aynı. Şimdi arkadaşlar ben yeşille mavi sevmem. Şimdiden size söyleyeyim. Seçtim. Bak ben mavi sevmem. Olsun, bu renkte olsun. Bu sarı. Evet arkadaşlar bu sarı. Sarı olduğu için sarı yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar ev, ilk evimizi boyayalım. <coughs> Ay. İlk evimizi boyuyoruz. Sarı. Şimdi, şimdi arkadaşlar Şimdi arkadaşlar üstümüzü seçeceğiz. Üstümü şunu yok edelim yeter. Yellow olduk arkadaşlar. Çok sevdiğim bir renk. Şimdi arkadaşlar yellow olduk. Yellow, yellow. Bir de arkadaşlar buna İngilizce yazmanız gerek. Yellow. Arkadaşlar benim kanalımda da gelsin bu şey. Benim de kanalım var. Onu da atarım size. Arkadaşlar benim civcivim vardı. Civcivim. Bakın bu. Aa, bu olur. Arkadaşlar pardon, yanlışlıkla fotoğraf çekildik. Pardon. Şimdi kaldıralım. Pardon arkadaşlar. Benim böyle şeyim vardı. Özür dilerim. Neyse. Kapıyı açalım. Çıkalım. Ezimi patlatacak. Neyse. Bak şimdi acıktım ben. Yemek yemeye gidiyorum.
Bu olur mu arkadaşlar? Ne olur sayayım ya. Arkadaşlar dokuz, sekiz ya da dokuz aboneydik. Arkadaşlar benim kanalımda da on sekiz abonem ne olur. Kanalıma abone ol. Burada ya sarı hamburger var da yok. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. İlk gezeceğiz. İlk olarak yiyeceklere gidelim. Araba alalım ya. Hemen araba çıkaralım. Daha rahat olur bizim için. Şimdi arabalar güzel mi? Ama arkadaşlar araba, arabaları boyayamıyoruz. Şimdi arkadaşlar şuraya gelelim. Atla atla. Hmm. Ah. Şimdi arkadaşlar muz var, muz alabiliriz. Başka bir şey var. Onları alamıyoruz maalesef arkadaşlar. Neyse biz buradan çıkamıyoruz. Biz ne buraya girdik. Şimdi ilk biz bir ev aldık değil mi? Evimize gidelim. Otelimize gidelim. Otelimiz. Şu içine gidelim yani. Ne güzel araba kullanıyoruz ya. Aa, selamun aleyküm. Aleyküm selam. Bir şey gidelim gidelim. Gidelim gidelim oynayalım. Arkadaşım gidelim. Burada benim ismimi de koyuyorum. Buradan görebilirsiniz. Roblox Defne. Ama arkadaşlar ben Rob Roblox çekmiyorum. Boş sayfam. Şu an her şeyimi sildim arkadaşlar. Bir özel durumlar değil. Tamam mı arkadaşlar? Sanırım öyle takip edeceksiniz. Arka fotoğrafımı göstermek istemiyorum. Çok kötü olduğu için. Arkadaşlar gidelim. Şöyle karakterim. Acıktım ya. Kim açtı bunu? Ben mi açtım? Neyse. Şimdi arkadaşlar yemek yiyeceğim ben. Acıktım. Acıktım ya. Üf. Kapımız kim çalıyor? Koştu. Bana. Ay ne güzel bana. Alamam. Hediyeni almayacağım bana ne lan. Anladım bile. <laughs> Güzel. Ne? İlk önce bizim masamız var mı? Masa. Masamız değil yok. Çok saçma. Bu mu tek? Ay Şöyle. Bak bu da çok güzel biliyor musunuz? Bakın. Ama mor mu yapayım? Mor yeşil yapayım. Mor mor yok. Beyaz yiyorum arkadaşlar. Çok güzel. Neyse. Oturalım şöyle. Oturmadan önce bir tabak taçal koyalım. Mesela yemek koyalım şuralarımıza. İlk önemlimiz şu sayısı ne oluyor? Bir kere sayın ya. Sayalım olsun. Biz de kırmayın yani, değil mi? Neyse. Bunlardan bu. Belki her şeyi koyacağım. Bunu koyabiliyor muyuz? Yiyormuşuz. Şu elimize kalsın. Hmm. Sandviçler de yemek de ama yemeyeceğim. İçeceğimizi alalım. Neyse arkadaşlar. Bakalım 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 bakalım. İçeceğimiz yok. Bir şey olmaz arkadaşlar. Şuna sarı bir şey var mı? Aa var. Sarı üstünde bir şey olduğu için kahve bana ne? Pardon arkadaşlar, bu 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 değil. Buldum. Arkadaşlar içinde var. Arkadaşlar ben... Ama arkadaşlar paketi mor olabilir. Size şimdiden söyleyeyim. İçindeki şey sarı. Of. Yiyorum şimdi, bunu da yiyeyim bir. Küstüm size arkadaşlar. Ne kadar kanala abone. Arkadaşlar bu kanala ne olur bir abone olun. Plaket istiyorum. Plaket plaket. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu. Şimdi arkadaşlar. Oynayalım. Eğlenelim. Eğlenelim.
Bunu açsana.
Arkadaşlar bir de gerçek hayattaki videomuzu ay donmuyor. Ha, videomuzu izlemek istiyorsanız gerçek videomuz hayatta gelsin mi? O da arkadaşlar bu kanalda değil. Yeni kanal açacağız. Benim üç arkadaşımın, kuzenimin işte üç tane kanalı var. Ama arkadaşlar öbürlerini göstermiyoruz maalesef. Neyse biz çıkalım. Hmm. Arkadaşlar evimi beğendim mi? Bak kombim güzel, yemeklerim de güzeldi. Siz de görüyorsunuz. Arkadaşlar bu videonun da bu kadar olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup da like atmayı unutmayın. Çok çabalıyorum. Yeni videomuzda da bir daha kadar bugün yeni yıl. Yeni yıl için böyle bir challenge'ımız yaptık. Normalde atmayacaktım. Bugün için attım. O zaman sizi çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Like like like.